Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sabah çektiğim videoda kutu açılımı yapacağımı söylemiştim. Birkaç kutu birikti ama sadece hesaplaşma değil, savaş topuyla da kasmam gerektiği için savaş topuna kadar geldim. Şimdi savaş topuna kadar biriktirdiğim kadar alacağım. Şimdi, bu arada video dışı bir tane kutu açayım dedim. Beleş kutudan Poco çıktı. Bunu göstereyim sizlere. Şimdi bir tane daha açıyoruz. Hemen. Çıkmadı. Koltuğu en son alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan 10 elması aldık. Bir kutumuzu da hemen açalım. Çıkmadı. Sonra koltuğu alalım. Kolt da geldi. Önce jeton katlayıcımızı alalım. Son olarak da savaş kutumuzu alalım. Ve evet arkadaşlar, son olarak da 300 kupaya geldiğimde alacağım. Çünkü 300 kupada görevler açılıyor. Görevsiz Brawl Pass'i ilerletemem. Ama bu da dolmuş. Buna bir şey çıkmadı. Görevleri açmak için 300 kupa gerek. Görevsiz de burada ilerlemem, Brawl Pass'te ilerlemem çok zor. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Videolara like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.